Destroy takımından Selçuk ve Hüseyin'le beraberiz. İkinizin de çok büyük katkıları oldu maçta takımınıza. Neler söylemek istiyorsunuz Selçuk, senle başlayalım.
Öncelikle bu yağmurlu havada iki takımı da tebrik ediyorum. Rakip takıma da, hakemlere, sizlere. Güzel bir müsabaka oldu.
Teşekkürler.
Ee, kavgasız, gürültüsüz. Özellikle sakatsızlık bir müsabaka oldu. Çünkü zemin çok aşırı kayıyordu. Haftalar sonra kazandık. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Kazanmak kadar güzel bir şey yokmuş. İnşallah bundan sonra böyle gidecek. Sözü Hüseyin arkadaşıma bırakıyorum.
Teşekkür ederiz konuşman için.
Golcümüze.
Hüseyin, senin de düşüncelerini alalım.
Ee, müsabaka tam Londra havasında oldu. Yani sevdiğim sahalardan bir tanesi. Uzun süre bir mağlubiyet serimiz vardı.
Evet.
Biz bu ligde en iyileriyle oynadık, en iyilerini yendik. Ee, kimse aldanmasın beş haftadır yeniliyoruz diye. Sadece kendimizle alakalı bazı problemlerimiz vardı. Onları da bu maç çözdüğümüzü düşünüyorum. Bundan sonraki haftalarda eski formumuzdan daha da iyi olacağını düşünüyorum. Abilerimin ayaklarına sağlık. Hepsi birer çok iyi mücadele etti. Karşı takımı tebrik ederim. Daha iyi yerlere geleceğimi düşünüyorum. Herkese başarılar.
Biz de sizleri tebrik ederiz. Gelecek maçlarda da başarılar diliyoruz. Hoşça kalın.
Kolay gelsin. Eyvallah.